من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. İnnallaha ma'as sabirin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Kardeşlerim, inşallah yeni bir ders silsilesine başlayacağız. Malumunuz akide derslerine zaten başlamıştık. Usul gereğidir ki kişi akide ilimleri aldığı zaman gerek medrese talebesi olsun, gerekse normal ilk daha İslam'la yeni tanışmış, yeni iman etmiş veya yeni tövbe etmiş bir kimseye akide ilimleri öğretilirken mutlaka ama mutlaka fıkıh ilimleri de öğretilmesi gerekir. Niye? E, vakaya bakacak olursak diyelim ki bir kişi yeni Müslüman oldu, yeni iman etti. Peki bu kimse e, namazı nasıl kılacak? E, orucu nasıl tutacak? Veya işte hacca nasıl gidecek gibi ilimleri de bilmesi gerekir. E, fıkıh öğretilirken bu ilimlerin tedrici olmasına, yani sıralama ile birlikte olması meselesine dikkat edilir. Fıkhın bazı konuları vardır ki birçoğunuzun malumudur. Mesela ilk etapta neden başlanır? Ee, temizlikten başlanır. Temizlik bablarından. Bunun içerisine zaten abdest kavramı da girer. Daha sonra namaz bahsi girer. Namaz babı başlar. Daha sonra e, zekat sırasıyla oruç, hac. E, bundan sonra insanoğlu mesela ne yapar? Ee, sosyal bir varlık olmanın getirdiği alışverişi var, muamelatı var. Bu bablar işlenir. İşte burada e, faiz işlenir, selem akdi nedir, rehine nedir, hacır, işte kapora, e, müsakat, icare yani kira, bunlar işlenir. Bununla birlikte mesela miras, bir Müslümanın yine bilmesi gereken hukuklardan. Yine nikah babı, onun dışında hadler, cezalar, cihat, işte av, ondan sonra müsabakalar, yemin, adak adama, köle azat etme gibi fıkhın konuları vardır. Bir Müslüman kesin kes bunları bilmek zorundadır. Yer yer bu ilmi bilmesi farzdır. Peki hani şöyle bir soru gelebilir. Fıkhın bilmenin, yani fıkıh bilmenin hükmü nedir dediğimiz zaman bunu ikiye ayırmamız gerekir. Birincisi farz-ı ayn olan fıkıh. İkincisi ise farz-ı kifayi olan. Farz-ı ayn olan kişinin münasebet halinde olması gerektiği konulardır. Örnek vereyim, abdest meselesi mesela. E, abdesti bilmesi, teyemmüm bilmesi, guslu bilmesi, bunları bozan halleri bilmesi, bunların sahih bir şekilde e, nasıl olduğunu bilmesi, bunlar kişiye farzdır. Yine parası olanın, nisap miktarı parası olanın zekat e, vermeyi bilmesi kendisine farz olur. Yine e, balik bir yaşta olduktan sonra e, şartları yerinde bulunduran bir kimsenin e, oruç tutması ve bunun ilmini bilmesi nedir? Farzdır. Alışveriş yapan bir Müslümanın yine alışveriş adabını, e, faiz hukukunu, icar hukukunu bilmesi ne olur? Farz olur. E, bunun dışında bazı fıkhi meseleler var. Mesela işte e, ölüyü yıkama vesaire gibi. E, bunu toplumda bazı e, Müslümanların yerine getirmesi diğerlerinin yükümlülüğünü azaltır. Daha doğrusu yükümlülüğünü yok eder. Buna da farz-ı kifaye deriz. Tamam? Yani birinin o yükü kaldırmasıyla diğerlerinin üstünden düştüğü hükümlerdir. Dolayısıyla kardeşler fıkıh olmazsa olmaz. Peki şöyle bir soru da var. Bir mezhebe ta, e, tabi olmamız farz mıdır? Tabi olmazsak olmaz mı? Kardeşler evvela şunu söylemeliyiz ki e, mesela birçok insan şu şekilde yaklaşıyor. Efendim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde mezhep mi vardı? Dolayısıyla bir insanın mezhebe tabi olmasının gerekliliğiyle ilgili e, sözler, fetvalar safsatadır gibi yaklaşımlar var. E, biraz böyle durumu değerlendirmemiz lazım. E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki durumu ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki durumu şimdi mezhep takip etmediğimiz zamanki durumu kıyas edersek yapıp yapmayacağımız zaten ortaya çıkacaktır ki kardeşler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde sahabeyi ele alacak olursak sahabe Allah Azze ve Celle hepsinden razı olsun.
Herhangi bir sıkıntılarında kapılarına gidip veya mescitte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sorularını yöneltebiliyorlardı. Kadın olsun, erkek olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da onlara sorularını cevap verebiliyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra sahabelerde bu süreç devam etti. Herkes bildiğiyle amel etti. Çünkü örnek verelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam benim e, namaz kıldığım gibi namaz kılın diyor mesela. Bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. E sahabe görüyor. Yani gözünün önünde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bunun için bir başkasına soru sormasına gerek yok. Süreç böyle devam ettikten sonra e, Müslümanların sayısı arttıkça, yine İslam çeşitli beldelere yayıldıkça ne oldu bu sefer? Bu sefer çeşitli görüşler e, çıkmaya başladı. Aynı şey mesela Kur'an-ı Kerim'de de e, ortaya çıkmaya başladı. Hatırlarsanız önceki derslerde dedik ki Kur'an-ı Kerim ilk etapta yazılış şekli esir, üstün, dammetan, kesretan gibi işaretlerin e, olmadığı mushaflardı. Yani sadece harflerin olduğu. Bu kıraatte bazı farklılıklara sebep oldu. Kıraatte bazı farklılıklara sebep oldu. Mesela Bağdat'a gittiğin zaman oranın kıraati farklı okundu. İnsanlar bilerek bilmeyerek bazı noktaları tahrif etmeye başladılar. Mesela akide dersinin altıncı dersinde anlattığımız lafzın tahrifi meselesinde ne demiştik? وَكَلَّمَ اللّٰهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. Şimdi esir üstünleri kaldıralım. Normalde ne okuduk? وَكَلَّمَ اللّٰهُ okuduk değil mi? Ama esir üstünleri kaldırdığınız zaman insanlar ne okudu? وَكَلَّمَ اللّٰهَ مُوسَى تَكْلِيمًا. Yani oradaki Allah lafzını fail değil mef'ule çevirdiler. Dolayısıyla anlam değişti. Yani Allah Azze ve Celle Musa ile bir konuşmayla konuşmuşken dediler ki Musa Allah ile konuştu diyor ayet-i kerime. Ne oldu? Manalar farklılaştı. Dolayısıyla kardeşler, e, İslam'ın çeşitli beldelere yayılması, sayıların artması ve yeni fıkhi problemlerin çıkmasıyla birlikte e, işin ehli olan müçtehitler, imamlar belli bir usul çerçevesinde Kur'an ve sünnete yaklaşım tekniği geliştirdiler. Bununla birlikte imamların mezhepleri oluşmaya başladı. Yani bu istenen ve planlanan bir şey değildi. Burayı iyi anlayalım. Mesela İmam Ebu Hanife, ben bir mezhep kuracağım arkadaşlar, bana katılır mısınız tarzında bir yaklaşımı yok. İslam'da çok ilerledikten sonra, fetva makamında olduktan sonra İmam Ebu Hanife'nin bu yaklaşımlarıyla birlikte ne yaptı? Onun öğrencileri, talebeleri ve ashabı bir sistem kurmaya başladılar. Bir yaklaşım tarzı geliştirdiler. Aynı şekilde İmam Malik, İmam Şafii, e, efendim e, İmam Ahmet, e, bunlarda da ashabıyla birlikte bu mezhepler kuruldu. Yani şu e, algıyı yıkmamız lazım. Biz Şafii mezhebi dediğimiz zaman İmam Şafii'nin sözleridir demek çok büyük bir hatadır.
İmam Şafii ortaya bir usul koyuyor. Bu usulle birlikte onun ashabı tartışıyor. Yani sen Şafii mezhebi dediğin zaman aklına binlerce milyonlarca alimin gelmesi lazım. Ve bunların ittifak etmesi lazım. Ümmetin bugüne kadar milyonlarca alimi gelmiş, milyonlarca insan gelmiş ama özellikle özellikle dört mezhep üzerinde ittifak edilmiş. Niye? Çünkü bunların e, yaklaşımları, tarzları ve getirdikleri deliller ümmet tarafından karşılık bulmuş. Bunun dışında İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmet gibi alimler dışında bir mezhep imamı olabilecek insanlar yok muydu? Veya işte bir mezhep sahibi yok muydu? Elbette vardı. Mesela İmam Buhari'nin mezhebi vardır. Süfyan-ı Thevri'nin mezhebi vardır. Aklıma gelen mesela İmam Evzai'nin mezhebi vardır. Hasan-ı Basri'nin e, rahimehullah mezhebi vardır. Bu alimlerin mezhebi var ama bunlar tutunamamışlar. Çünkü e, onların e, gerek ashabı gerek onlardan sonrakiler o mezheplere tutunamamışlar veya işte onları bir arada tutamamışlar e, veya işte diğer mezhepler onlara galebe çalmış. Tamam. Dolayısıyla kardeşler e, bu dört mezhep özellikle e, ne yapılmış? Ümmet tarafından karşılık bulmuş ve bunların e, ashabları oluşmuş. Dolayısıyla kardeşler bir mezhebe tabi olmalıyız meselesine gelince kardeşler bizler dört mezhebi mukayeseli bir şekilde inceleyip e, cumhurun görüşünü alıp veya işte mezheplerin yoğunluğunun e, görüşünü alıp veya işte bir mezhepte bir kişinin şaz kalması, tek başına kalması e, olaylarını göz önünde bulundurup yeni hükümler bina etmemiz ancak ilim gerektiren işlerdir. Bunu kişinin gücü yetiyorsa bunu yapabilir. Yani mesela diyelim ki bir mezhebin, mesela tabi olduğu mezhebin görüşü zayıftır. Diğer mezheplerin getirmiş oldukları delillerin de raci olduğunu, ona dönülmesi gerektiği hususu onda karar kılmışsa kişinin bununla amel etmesi caizdir. Yani bugün bir taraftan da mezhep taassup ehli var. Bir de bunlarla mücadele etmemiz gerekiyor. Bu mezhepte taassup eden insanlar da e, alimlerse demek ki onlarda taassup vardır. Cahillerse onlar mazurdurlar. Dolayısıyla kardeşler dediğimiz gibi tüm alimlerin getirmiş oldukları delilleri bir araya getirip o konu hakkındaki raci olan görüşle amel etmek caizdir. Kişinin illa ben Şafii mezhebindenim, o ne demişse doğrudur, onlar ne demişse doğrudur şeklinde yaklaşım zaten caiz değildir.
Dikkat ederseniz kardeşler, tanıdığımız ne kadar Rabbani alim varsa kendilerini mutlaka bir mezhebe ne yapmışlardır? Nispet etmişlerdir. Kim olursa olsun nispet etmişlerdir. Bu da bir usul neticesinde en az bir e, alimin, bir avamın en azından bir mezhebi takip etmesi ve bununla birlikte ilmini arttırması gerektiği düşüncesi bizde e, karar kılmıştır. Bunun nedenlerini de anlattım. Çünkü bu çok ağır bir yüktür. Yani fıkhi meseleler basit meseleler değildir ve konuşan bu alimler kafalarına göre konuşmadıklarından dolayı ümmet tarafından karşılık bulmuşlardır. Bunun dışında birçok imam, birçok e, alimin, müçtehidin görüşleri olmasına rağmen ümmette karşılık bulmamışlardır. Dolayısıyla kardeşler, avamdan olan bir kimse kesinlikle evvela bir mezhep takip etmeli, İşin fıkhını en azından bir imamdan duymalı, daha sonrasında kendisini ilerletip raci olan görüşlerle amel etmek istiyorsa veya kendisinin hocası bu konuda ehil bir alimse, ki ben Türkiye'de fukaha tanımıyorum, fakih de tanımıyorum, Hicaz bölgelerinde var. Eğer onlardan e, kalbi mütmain olan, ilmine güvendiği bir kimse varsa, mukayeseli bir fıkıh ortaya koyabiliyorsa onunla da amel etmesi caizdir. Ama e, evvela kardeşler, avamdan olan bir kimsenin kafasının karışmaması ve delilleri yeterince bilmemesi meselesiyle bir mezhebi takip etmesinin gerekliliğine inanıyoruz. Fıkıh kolay bir şey değildir kardeşler. Yani ilmin en zor kısmı usulü fıkıh, fıkıh meseleleridir. İlmin en zor kısmı. Dolayısıyla bu en zor kısımda yeni Müslüman olmuş, yeni iman etmiş, ilk kademede fıkıh öğrenecek bir insanın mukayeseli şeylere girmesi, kardeşler bunlar e, sıkıntılı şeylerdir. Fıkıh kitapları da kendi e, alanlarında birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece diye ayrılır. Peki biz ne yapacağız? Bir Müslüman, bir Müslüman İslam'a ilk girdiği anda, ilk girdiği anda bilmesi gereken meseleleri tafsilat olmadan yer yer bu konuda Malikiler ne demiş, Hanbeliler ne demiş veya işte İmam Şafii bu konuda tek kalmış gibi ibareleri de katacağız. Sonuç itibariyle bizler taassub ehli değiliz ama o alimlerin eline de su dökecek değiliz kardeşler. Ee, yani ben e, mezheplerin büyüklüğü konusuna girersem bir noktadan sonra belki Allah muhafaza onları çok üstün yerlere getirmiş olacağım. O yüzden bu konuda susuyorum. Şunu bilelim ki emin olun, e, imamları tenkit etmek, onların ilimlerini tenkit etmek ilimsiz bir insan için e, günah olarak ona yeter.
İlimsiz bir insan için. İlmin varsa, Kur'an hafızıysan, işte örnek vereyim Kütüb-ü Tis'a'yı biliyorsan, bunların senetlerini, rical ilmini, usulü fıkıh, tefsir usulü, hadis usulü, bunların yaklaşım tarzlarını, rical ilmini, e bunları biliyorsan, Arapçada sarf nahivde ileri boyuttaysan eyvallah. E, bu sana ruhsat verir. İmamların getirmiş oldukları Buhari'nin e, hadisini bile belki e, tenkit etme seviyesindeysen tenkit edebilirsin. Ama bunun dışında Kur'an'ı yüzünden okumayı bilmeyen, Arapçada en azından dört beş sene bir sarf nahiv ilminde e, ilerlememiş, e, usul alanında hiçbir eseri bilmeyen veya işte üç tane eser say desen sayamayacak durumda olan insanlara e, sükut etmek vaciptir yani. Sus kurtul, sus kurtul ve inşallah ümmetin ittifak ettiği meselelerde e, onlara uy, Allah'ın izniyle bir sorun olmayacaktır. Bunun dışında yani sözlerimizi alıp insanları mezheplere taassup noktasına getirdiğimiz düşüncesinde olan insanlar varsa bu da onların vicdanları olsun. Ama bu kanaat bizde vardır ki kesinlikle bir avamın kesinlikle bir mezhep takip etmesi gerekir ve ilmini ilerleyen e, zamanlarda arttırması ve mezhep taassubunun olmaması gerekir. E, bu da inşallah giriş olsun. Kardeşler, e, bizler Şafii fıkhını e, işleyeceğiz. Allah izin verirse. Şafii fıkhında da e, Gayet diye bir kitap var. Esas ismi Gayetul İhtisar. Bu ismini nereden alıyor? Kısaca inşallah mukaddimesini okuyalım. E, müellifin ön sözünü okuyalım. Dersi bitirelim. Bundan sonraki e, derste de e, temizlik kitabıyla inşallah başlamış oluruz. İnşallah bu mukaddime de bize fayda verir. Müellif, ha dersimizi nasıl işleyeceğiz? E, onu da anlatalım. E, Arapça ve Türkçelerden gideceğiz. E, yayın evinin bazı noktalarda eksik bıraktığı mealler var. Onları düzelteceğiz. E, bunun dışında Allah Azze ve Celle isim, izin verirse metinleri hem Arapça hem Türkçeden yayınlamaya çalışacağım ki dersleri takip eden talebeler bunu tekrar etsinler, soru ve cevap çıkarabilsinler. Dersi işleyeceğiz. Önce Arapça, sonra Türkçe. O konu üzerinde bazı mezheplerin şerhlerini düşeceğiz. Bundan sonra dersi bitirdiğimizde o dersteki metni tekrardan Arapça ve Türkçe şeklinde okuyup Allah izin verirse dersi bitireceğiz. Ee, takip ederseniz fayda göreceğinizden eminim. Tevfik Allah'tandır. Evet.
Müellif söze besmele ile başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Önceki derslerde de dedik ki besmele ile başlamak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ibadetlerindendir, adetlerindendir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud'da geçen hadiste her şeye besmele ile başlardı değil mi? Ama bunun fıkhına baktığımız zaman bu söz belki bizim için doğru olmayabiliyor. Niye? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mekruh, haram ve küfür işlemeyeceği için her işine besmele ile başlıyor. Ama bizde Allah Azze ve Celle günahlarımızı affetsin. Mesela sigara içenlerimiz var. Bu harama Bismillah diyerek başlayabilir mi? Hayır, bu kesinlikle caiz değildir. Zina yapanlar besmele ile başlayabilir mi? Besmele ile başlayamaz. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hayır umduğumuz veya hayır olan ne varsa besmele ile başlanır. Ki şimdi de ilim okuyoruz ve bunu yazan e, müellif de hayır umduğu için bu risaleyi yazıyor. Ve ne ile başlıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bunun başında da mahfuz bir ebtedi'u vardır. Yani Allah Azze ve Celle'nin Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin ismiyle başlıyorum demektir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Söze başlarken Allah Azze ve Celle'ye hamd ile başlanır demiştik. Ee, Rahman ve Rahim olan, alemlerin Rabbi olan Allah'ın ismiyle, e, özür dilerim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başladı. Daha sonra hamdı kime tahsis etti? Alemlerin Rabbi olan Allah'a. Ve sallallahu ala Muhammedin nebiyyi ve alihi tahirine ve sahabetihi ecma'in. Diyor ki ve salat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun ve onun tertemiz olan e, aline olsun. Yani ailesine, e, temiz olan ailesine ve onun bütün sahabelerinin üzerine olsun diyor. Ne olsun? Salat olsun. Bakın kardeşler, salat üç kısımda inceleyebiliriz. Mesela Allah Azze ve Celle'nin salat etmesi var. Allah Azze ve Celle'nin salat etmesi. Allah Azze ve Celle'nin salat etmesi onun rahmet etmesidir. Allah'ın salatı onun rahmet etmesidir. E bir de meleklerin salatı var. Meleklerin salatı da istiğfar etmesidir. İnsanların salatı dua etmesidir. Tamam. Salat meselesini böyle anlayacağız. Yani Allah için salat kullanılırsa rahmet, melekler için kullanılırsa istiğfar, insanlar için kullanılırsa dua manası taşır. Evet.
Kâle Kadi Ebu Şuca'in Ahmed ibnül Hüseyin ibn Ahmed el Esfahaniyyü rahimehullahu teala. Kitabın yazarı kimmiş? Ebu Şuca. Tamam. Ebu Şuca. Kadı Ebu Şuca. Bu kitabın yazarı bu alimdir kardeşler. E, künyelerini saydıktan sonra İsfahani'de yaşamış. Allah Azze ve Celle ona rahmet etsin. Diyor ki Sa'aleni ba'dul asdiqai hafizahumullah. Dostlarımdan bazısı Allah Azze ve Celle onları korusun. Allah Azze ve Celle onları korusun. Bakın burada da bir ahlak e, geliştirmiş olduk, öğrenmiş olduk. E, alimler dostlarından bahsettikleri zaman e, onlara dua ediyor. Demek ki biz de bir kesim arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan bahsettiğimiz zaman bunu ne yapmamız lazım? Allah Azze ve Celle onların hidayetlerini artırsın. Allah Azze ve Celle onları korusun. Allah Azze ve Celle onlara rahmet etsin. Allah Azze ve Celle onları esaretten kurtarsın şeklinde dua etmemiz lazım. En a'mele muhtasaran fil fikhi ala mezhebil imam şâfi'i rahimehullahu teala aleyhi ve ridvanehu fi gayetil ihtisari ve nihayetil icazi. Diyor ki, şurayı da bitirelim inşallah. Liyakruba ala mutaallimi dersehu ve yeshula ala mubtedai hifzuhu ve en ukthira fihi min taksimati ve hasril hisali. Diyor ki Ebu Şuca, dostlarımdan bazıları benim yanıma geldi. Dediler ki e, Şafii mezhebi üzerine, Şafii mezhebi üzerine öğrenciler için böyle okuduğu zaman anlaşılması kolay olan, ilim yolunda müptediler için, yeni başlayanlar için e, ezberlemesi kolay olan, yine e, ve hasril hisali taksimati, yani adım adım olan, bölümleri olan, e, taksimatları olan, düzenlenmiş gayetul ihtisar, yani gayet kısa ve yine ve nihayetil icazi, ve öz bir icaz, yani öz bir fıkıh kitabı benden yazmamı istediler. Tamam. Arkadaşları gelmiş Şafii mezhebinde öğrencilerin kolay öğrenebilmesi, onları ezberleyebilmesi için taksimatlardan ve maddelerden oluşan gayetul ihtisar, gayet kısa ve yine nihayetul icaz, öz bir fıkıh kitabı yazmamı istediler. Ve ecebtuhu ila zalike taliben lissevabi ragiben ilallahi subhanahu ve teala fi't tevfiki lissevabi.
Diyor ki Kadı Ebu Şuca, bunun üzerine ben de Allah Azze ve Celle'den beni doğru yola iletmesi için e, başarıyı ve sevabı ondan talep ettim ve onların bu isteklerini ne yaptım? Talep ettim. Demek ki bir insan bir işe kalkıştığı zaman ne yapması lazım kardeşler? Evvela yapacağı işte Allah Azze ve Celle'ye güvenmesi lazım. Tevfikin, başarının, hidayetin Allah Azze ve Celle'den olduğunu bilmesi lazım ki burada da bu alim onu yapıyor. İnnehu ala ma yeşâ'u kadirun ve ibadihi latifun habir. Şüphesiz Allah Azze ve Celle dilediğini yapmaya kadirdir. Kullarına karşı büyük lütuf sahibidir ve onların yaptıklarından haberdardır diyor Kadı Ebu Şuca. İnşallah kardeşler bir sonraki dersimizde ee, Kitab-ı Tahara, temizlik kitabı adı altında e, sular babından hızlı hızlı bir şekilde abdest vesaire diye devam edeceğiz. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.